Merhaba. Uzun geçen bir günün ardından dinlenmeye var mısınız? O halde yeni masalımızı dinliyoruz. Aslı'nın Odası. Aslı iş yapmayı sevmeyen bir çocukmuş. Ev işlerinde annesine yardım etmediği gibi kendi eşyalarını da toplamazmış. Odası o kadar dağınıkmış ki fare yavrusunu kaybetse bulamazmış. Annesi Aslı'ya sık sık derli toplu olmasını öğütlermiş. Aslı her seferinde artık odamı düzenli tutacağım anneciğim der ama sözünü de çabucak unuturmuş. Bir gün Aslı'nın uzak bir semtte oturan teyzesi hastalanmış. Annesi o gün teyzesine bakmaya gidecekmiş. Evden çıkarken Aslıcığım bugün okula kendin gideceksin. Okul servisin geldiğinde hazırlanmış ol demiş. Aslı kahvaltısını yaptıktan sonra okul için hazırlanmaya başlamış. Fakat ne çantasını koyduğu yeri bulabilmiş ne de akşam yaptığı ödevleri toplayabilmiş. Üstelik asmadığı için önlüğü de kırış kırışmış. Saç tokalarının da biri var biri yokmuş. Derken okul servisi gelmiş. Aslı hala hazır değilmiş. Kaybolan çorap tekini arayıp duruyormuş. Servis şoförü Aslı'yı almadan gitmek zorunda kalmış. Annesi akşam eve geldiğinde Aslı'yı ağlarken bulmuş. Ona niçin ağladığını sormuş. Sen haklıymışsın anneciğim demiş Aslı. Ben çok dağınık bir kızım. Bugün okula gidemedim. Bu gidişle hiçbir işte başarılı olamayacağım. Annesi sevgiyle Aslı'nın başını okşamış. İstersen düzenli bir kız olabilirsin yavrucuğum demiş. Sana yardım etmeye hazırım. O gün başına gelenler Aslı'ya ders olmuş. Her işi annesinden beklememeyi öğrenmiş. Eşyalarını kullandıktan sonra mutlaka yerine koymuş. Bir zaman sonra eski dağınıklığından eser kalmamış. İyi geceler diliyorum hepinize. Görüşürüz.